Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin idari birimleri ve yerleşme konusunda kazanım testimizle birlikteyiz. Şimdi ilk sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. İlk sorumuzda diyor ki bir bölgedeki kırsal alanlarda toplu yerleşmeler var ve kerpiç evler var. Şimdi bunlardan önce hiç şıklara bakmadan arkadaşlar önce çıkarım yapmalıyız. Şimdi bir nasılmış? Kırsalmış. İki nasıl yerleşmeler varmış? Toplu yerleşmeler varmış. Üç konutlarda kerpiç malzeme kullanılıyormuş. Şimdi ben kırsaldan arkadaşlar mesela burada doğum oranının fazla olduğunu, işte burada ekonominin tarım ve hayvancılığa dayandığını çıkartabilirim. Toplu yerleşmeden ne çıkartabilirim? Toplu yerleşme neydi arkadaşlar? Daha önceki videomuzda anlatmıştık, hatırlayın. Evler köyde birbirine yakınsa toplu yerleşme diyorduk. Hani İç Anadolu, Güneydoğu, dünyada da çölleri filan örnek vermiştik. Neydi? Niye evler birbirine yakındı? Çünkü arazi düzdü. Arazi düz olunca herkesin tarlası yani iş yeri birbirine yakındı arkadaşlar, değil mi? Arazi düz olunca iş yerleri, tarlalar birbirine yakındı. Bu yüzden arkadaşlar toplu yerleşme diyorduk. Bir de ne azdı arkadaşlar? Su azdı. Su azdı. Yani nasıl bir yerde? Kurak bir yerde arkadaşlar. Arazi düz, su azsa toplu yerleşme oluyor. Kerpiç meskenin çok olmasından ne çıkartabilirsin peki? Kerpiç meskenin çok olmasından çöl gibi bir yer olduğunu çıkartırız. Günlük sıcaklık farkının fazla olduğunu ya da step iklimi alanı. Yani bu Türkiye'deki İç Anadolu karasalı var ya, onun gibi bir iklim alanı olduğunu çıkartırız. Şimdi kesinlikle ulaşılabilir diyor. Bölgedeki tarım alanı az demiş. Tam tersine arazinin düz olduğunu görüyor muyum? Evet. Arazi düzse bölgedeki, bu arada bölge T yazılmış, bölgedeki olması gerekiyor. Tarım alanı az. Bu tarım alanı az değil, tam tersine arazi düzse tarım alanı fazladır. Geniş bir araziye sahiptir. Bak bu doğru. Mesela zaten A ile B çelişiyor arkadaşlar. Yağış rejiminin düzenli olduğunu çıkartamayız. Tam tersine kurak, çöl, step alanı dedik buraya. Kerpiç evlerden çıkardık. Dolayısıyla yağış rejimi tam tersine düzensiz. Yıl içinde yağış miktarı çok az. Yer şekilleri sadedir arkadaşlar. Yer şekillerinin sade olduğunu, yağış miktarının az olduğunu çıkartabiliriz. Hayvancılıktan elde edilen gelir yüksektir'i çıkartamayız. Hayvancılık yaptığını çıkartabiliriz ama hayvancılıktan elde edilen gelirin yüksek olduğunu çıkartamayız arkadaşlar. Geniş bir arazide yer alır. Şimdi geniş bir arazi demek ne demek burada? Bakın. Şimdi tamam arazi geniş olabilir ama düzlük anlamda geniş olabilir. Yoksa arazinin yüz ölçümünün büyük olduğunu çıkartamayız. Kesinlikle dediği için arkadaşlar şunu eliyoruz. Bakın A'yı tarım alanı az değil, düz arazi olduğu için tarım alanı çok olması lazım. Eledim.
E, C'yi yağış rejimi düzenli değil. Burası kurak bir yer. Düzensiz rejimli eledim. E'yi hayvancılıktan elde edilen gelirin az mı çok mu olduğunu bilemem. Bunu da eledim arkadaşlar. Ekonomik yapısına bağlı bu biraz da. Yani tarım hayvancılık yapıyordur dese kırsal olduğu için doğru derim. Ama gelir yüksek diyemem. B'yi de şimdi düz bir arazide yer alır deseydi buna doğru derdim ama geniş bir arazide yer alır demiş. Yani dağlık arazi de bazen geniş olabilir. Arazinin yüz ölçümüyle ilgili bir cümle bu biraz daha. Dolayısıyla eledim. Ama D şıkkı ne diyor? Yağış miktarı az. Bunu çöl ve step olduğundan, kerpiç ev olduğundan çıkartabilirim. Yer şekilleri sade. Toplu yerleşmede arazi ne olur? Düz olur. Çıkartabilirim. Dolayısıyla doğru yanıt ne oldu? Denizli, Diyarbakır şıkkı oldu arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz doğal koşullar göz önüne alındığında aşağıdaki alanlardan hangisinde yapı malzemesi olarak kerpiç kullanımı fazladır demiş. E kerpiç kullanımı arkadaşlar nasıl yerlerde fazlaydı hatırlayın. Çöl ikliminin olduğu yerlerde fazlaydı. Step yani kurak yerlerde fazlaydı. Şunu demiştim kerpiç evi anlatırken, mesken tiplerini anlatırken. Demiştim ki toprak ısı çok geçirmiyor. Şimdi bu kurak karasal yerlerde günlük sıcaklık farkı fazla ya. Toprak yani bu kerpiçi nasıl yapıyorlardı? Toprağa su katıp içine saman katıp birbirini tutması için kalıplar yapıp tuğlalar yapıp yapıyorlardı evi. Isı geçirmiyordu. Mesela gündüz o sıcakta içeri serin kalıyordu. Gece hava soğuyunca içeri sıcak kalıyordu. Bu mantıkla kerpiç ev yapıyorlardı. E, dolayısıyla çöl bölgesi arayacağız. Avrupa'nın güneyi Akdeniz iklimi, Güneydoğu Asya muson iklimi, Avustralya'nın güneyinde Akdeniz iklimi, Orta Avrupa'da karasal iklim var ama çölümsü bir iklim değil. A ile E kaldı arkadaşlar. A ile E'den hangisinde çöl var? Kuzey Afrika'da çöl var. Kuzey Afrika'da dünyanın en büyük çölü. Ne çölü var arkadaşlar? Fas, Tunus, Cezayir, Mısır. Bunları kapsayan, Libya'yı kapsayan Sahra çölü var. Dolayısıyla doğru yanıt A şıkkı olacak arkadaşlar. <coughs> Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Pardon arkadaşlar. Yeryüzünde ilk yerleşim yerlerinin seçiminde hangisi belirleyici olmamıştır? Şimdi ilk yerleşim yerleri deyince aklımıza ne gelecek? Anlatmıştık size, hatırlayın. Güney Amerika'da Ant Dağları'nda Peru'da kim vardı? İnka uygarlığı, Machu Picchu antik kenti. Orta Amerika'da, Meksika'da ne vardı? Aztek Maya, Itza piramidi, değil mi? Kuzey Afrika'da Nil Nehri çevresinde ne vardı Mısır'da? Mısır uygarlığı. Sonra Akdeniz çevresinde Akdeniz uygarlıkları, Fırat Dicle nehirlerinin arasında bizim de topraklarımızın bir kısmını kapsayan Mezopotamya uygarlığı, Güneydoğu Asya'da Muson Asya'sında Hint uygarlığı ve Doğu Asya'da Sarıırmak, Gökırmak çevresinde Çin uygarlığı gibi uygarlıklar vardı arkadaşlar. Bu uygarlıkların ilk uygarlıklar neyle oluşmuştu? Tarımla yerleşik yaşama geçilmesiyle oluşmuştu. E tarım varsa Tarım iyiyse verimli topraklar diyebilirim. Tatlı su kaynakları açısından, su kaynakları açısından zengin diyebilirim. Ve arkadaşlar ne diyebilirim? Bunun dışında iklimi ılıman, iklimi iyi diyebilirim, değil mi? E, dolayısıyla bak şundan çıkartın hepsini, şu maddeden. Tarım alanları, verimli tarım alanları. O zaman tarım alanları su kaynakları ve iklim gerektirir. Değil mi? Tarım yapabilmek için su kaynağı ve iklim. O zaman bunlar var. Bir de korunaklı alanlar, yani yerleşilebilecek alanlar. Fakat şunu çıkartabilirsiniz. Ya bu soruda ilk yerleşmeler diyor. İlk yerleşmelerde sanayi ne geziyor ki? Sanayi bin sekiz yüz yetmişlerde sanayi devrimiyle İngiltere'de ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ilk yerleşmelerde sanayiden bahsetmek mümkün değil. Dolayısıyla hiçbir şey bilmesek, bunu bilsek bile arkadaşlar, bu soruda E şıkkının ilk yerleşmelerin ortaya çıkmasında, yani sanayinin belirleyici olmadığını çok rahat bir şekilde bilebiliriz. O yüzden doğru yanıt E şıkkı oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yerleşmeyi etkileyen doğal faktörlerden biri değildir? Bak şunun altını çiziyorum. Yani yerleşmeyi etkileyen faktör olacak. Doğal beşeri ayrımını yapacağız bir de burada. Şimdi denizler etkiler tabii ki. Denizler, mesela deniz kıyısına geldiğin anda artık ileriye yerleşme kuramazsın. Ve denizler doğal mıdır? Doğaldır. Kutup bölgeleri aşırı soğuk, tarım yapamıyorsun, toprak buz tutmuş, e doğal. Yükselti, çok yükseldikçe de sıcaklık düşüyor, yerleşmeyi sınırlar, doğal. Kuraklık, çöl bölgeleri yerleşmeyi sınırlar, doğal. Ulaşım koşulları da sınırlayabilir ama ulaşım nasıl bir unsurdu hatırlayın? Doğal değil. Nasıl bir unsur? Beşeri. Ulaşım doğal elemanlardan etkilenir. Mesela yer şeklinden etkilenir. Buraya ulaşım koşulları değil de yer şekli dese doğal diyecektim. Ama ulaşımın beşeri olduğunu bilin arkadaşlar. Doğru yanıt Denizli, Diyarbakır şıkkı oluyor. Çünkü ulaşım beşeri bir unsur, doğal bir unsur değil arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sorumuz kır yerleşmelerini yerleşim, yerleşme şekline göre ayırırken toplu dağınık yerleşme diye ayırıyorduk, hatırlayın. Ne demiştik? Ne demiştik? Onu hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ne demiştik? Demiştik ki eğer arazi düz ise, arazi düz, su az ise nasıl yerleşme? Evler birbirine yakın oluyor. Toplu yerleşme. Eğer arazi engebeli ise, arazi engebeli, su da bolsa, düzenli yağış var. Su bol. Tıpkı ekvator gibi, tıpkı ılıman okyanusal iklim gibi. Su bolsa nasıl yerleşme var arkadaşlar? Dağınık yerleşme var. Değil mi? Dağınık topluyu bu şekilde ayırmıştık. Şimdi bize ne diyor? Hangisinde toplu yerleşme görülmez? O zaman düzenli yağış alan bir yer alacağız. Hem düzenli yağış alacak hem dağılık olacak. Şimdi bir kere Konya'yı direkt elelim. Konya düz.
Ankara'da biraz sade, İç Anadolu direkt elerim. Ağrı, Bayburt, Rize kaldı. Ama Ağrı ile Bayburt'ta arkadaşlar e, karasal iklim olduğu için o kadar su bol değil. Yani yağış düzenli değil. Ama burada hem yağışın düzenli olduğu hem de engebeli olduğu, yani şu iki koşula uyan, arazi engebeli, su bol koşuluna uyan neresi? Rize. Zaten Türkiye'de dağınık yerleşmelerin en çok görüldüğü yer Doğu Karadeniz kıyı kuşağıydı. Hangisinde toplu yerleşme görülmez diyor. Dolayısıyla Rize'nin kırsalı daha çok nasıl yerleşmedir? Dağınık yerleşmedir diye bileceğiz arkadaşlar. Arazi engebeli, yağış rejimi düzenli olduğu için, su bol olduğu için Rize'de dağınık yerleşme var dedik. Yani Rize oldu. Arkadaşlar, diğer toplumlarla etkileşim içinde olan toplumlarda gelişim süreci daha hızlı gerçekleştirmek, gerçekleşmektedir. Yani başka bir toplumla etkileşimdeyse, mesela şöyle düşünün. Çin uygarlığı, matbaanın, porselenin, barutun e, mucidi olan uygarlık. Matbaa, barut, porselen, ipek gibi ürünler Çin uygarlığından ipek, ipek yoluyla özellikle, işte kürk yoluyla gibi, çay yoluyla gibi yollarla arkadaşlar şeye geliyor. Batıya doğru geliyor. Ve arkadaşlar e, bizden Avrupa'ya geçmiş oluyor bunlar, bu buluşlar. İşte Hint uygarlığı yine baharat yoluyla Avrupa'ya ve bize bağlanan bir uygarlık arkadaşlar. Yani uygarlıklar bugün tabii küreselleşen dünyada devletler, medeniyetler artık birbiriyle çok hızlı etkileşim halinde ama eskiden biraz daha zormuş bu. Fakat bazı uygarlıklar için çok daha zor. Eğer etrafında çöller varsa, baş, yani doğal bir sınır varsa başka uygarlıkla arkadaşlar iletişime geçmen çok çok zor. Bu uygarlıktan, uygarlıklardan verilen şıklardan hangisinin arkadaşlar etrafında çöller var ve diğer uygarlıklarla iletişimi çok zor? Mısır uygarlığı arkadaşlar. Bak Mısır uygarlığı etrafında çöller olduğu için arkadaşlar diğer uygarlıklarla etkileşimi daha zor. Bunu eledim. Tamam mı? Daha zor. Ne diyor? Buna göre aşağıda verilen uygarlıkların hangisinin gelişmesinde diğer uygarlıklarla etkileşiminin fazla olduğu söylenemez. Ha bunu soruyor yani. Dolayısıyla Mısır uygarlığı oluyor. Ha diğerlerine bakalım. Mezopotamya uygarlığı arkadaşlar. Fırat Dicle arasındaki topraklar mesela Mezopotamya Akdeniz uygarlıklarına çok yakın. Dolayısıyla Akdeniz uygarlığı ile iletişim halinde olabilir. Anadolu uygarlıkları dediğimiz zaten arkadaşlar Akdeniz'le Mezopotamya uygarlıklarının birleşimi baktığımızda. Yani Anadolu uygarlıklarında Sümerler, Babiller de geçiyor. Güney Anadolu. E, dolayısıyla Frigler, Hititler de geçiyor değil mi? Dolayısıyla iki uygarlıklardan da etkilenmiş. Etkileşimin fazla olduğu söylenemez diyor. Yani daha az etkileşen olacak. Bunları aldım arkadaşlar. Anadolu uygarlığını aldım. Şimdi Maya uygarlığı evet uzak. Bunun etkileşimi biraz zor. Ama güneyde hemen İnka uygarlığı var. Maya uygarlığının yanında hemen Aztek uygarlığı var bir de. Meksika'da hem Maya hem Aztek. Yani burada Maya'ya düşülebilir. Ama yanıt Maya değil. Çünkü Maya ve Aztek uygarlıkları var. İkisi de Meksika çevresinde. Dolayısıyla bunu da eledim.
Doğru yanıt ne oldu arkadaşlar? Mısır uygarlığı oldu. Sebebi ne? Çevresindeki çöller. Mısır uygarlığının çevresindeki yani Sahra Çölü, Sina Çölü, Orta Doğu'daki çöller, çevresindeki çöller diğer uygarlıklara etkileşimini ne yapmış? Güçleştirmiş arkadaşlar. Dolayısıyla yanıt Denizli, Diyarbakır oldu. Şimdi bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki şehirlerin hangisinin küresel çaptaki etki alanı farklı bir nedene dayanır? Şimdi bir şehir niye küresel olabilir? Mesela Oxford niye küresel olabilir? Eğitiminden dolayı. Mekke niye küresel olabilir? İnanç özelliğinden dolayı. İslamiyet'in merkezi kabul edildiğinden dolayı. Vatikan mesela Hristiyanlığın Katolik mezhebinin merkezi olduğundan dolayı. Ee, İstanbul pek çok farklı özelliğinden dolayı küresel bir kenttir. İşte ee, New York, Washington nedir? Siyasi özelliğinden dolayı küreseldir. Yani küresel ne demek? Tüm dünyada, tüm dünyada tanınan kentler demek. Ama bu tüm dünyada tanınmayı sağlayan nedir? İnanç olabilir, eğitim özelliği olabilir, siyasi özelliği olabilir. Vatikan, inanç. Kudüs, inanç. Kudüs, üç semavi din açısından da kutsal kabul edilen bir yer, değil mi? Mekke, Medine, inanç. İslamiyet açısından kutsal kabul edilen yerler, kutsal topraklar diyoruz, değil mi? Hicaz bölgesi diye geçiyor. Fakat Paris arkadaşlar, evet o da küresel ama Paris dünyayı nasıl etkileyen bir küresel kent? Siyasi olarak etkileyen bir kent. Siyasi özelliği var. Yani şu diğer dört kent arkadaşlar, küreselliği bu kentlerin dünyada duyulmuş olması inanç üzerinden, yani dini kentler üzerinden, ama Paris siyasi. Niye Paris'e siyasi diyorum? Arkadaşlar bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali tüm dünyayı etkilemiş. Hatta imparatorlukların yıkılmasını sağlamış. Yani tarihte görüyorsunuz hani milliyetçilik akımları başlamış falan filan. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun, Osmanlı İmparatorluğu'nun, diğer imparatorlukların yıkılmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi Fransız İhtilali. E dolayısıyla Paris bu açıdan arkadaşlar siyasi açıdan dünyada önemli bir şehir. O yüzden Paris de küresel ama siyasi, diğerleri inanç. Doğru yanıt E şıkkı, Edirne şıkkı oluyor arkadaşlar. Dünya üzerinde bazı şehirlerde meydana gelen ekonomik, sosyal, kültürel vesaire olaylar küresel düzeyde etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdaki şehirlerden hangisi bu genelleme uymaz? Yani sorunun aslı şunu soruyor bize. Hangi kent küresel değildir? Arkadaşlar basit bir soru. New York küresel, değil mi? Tüm dünyada tanınan bilinen bir kent. İstanbul küresel, Roma küresel, Paris az önceki soruda söyledik küresel. Adana ise arkadaşlar bakın şu dört kent küresel, dünya çapında tanınıyor yani şu dört kent. Küresel kentler.
Adana ise arkadaşlar, Adana tamam çok güzel bir şehrimiz ama kendi bölgesinde etkili bir şehir, bölgesel. Yani yurt dışında Türkiye'yi sorsan, diyelim İngiltere'ye gittin, diyelim Rusya'ya gittin, Türkiye dedin. Kimse Adana demez hemen hemen. Çok nadirdir diyecek ama herkes İstanbul der. Dolayısıyla Adana hani tamam Türkiye'de biliniyor ama dünyada çok bilindik bir şehir değil. O yüzden bölgesel, kendi bölgesinde etkili, Doğu Akdeniz'de etkili bir şehrimiz arkadaşlar. Doğru yanıt C şıkkı oluyor. Dünyadaki şehirler, bak hep aynı mantık üzerine sorular çıkabiliyor karşımıza arkadaşlar. Dünyadaki şehirler fonksiyonel özelliklerine göre farklı büyüklükte etki alanları oluştururlar. Oxford'un küresel bir etki, aslında daha önce örnek verdim bak birkaç soru önce. Oxford'un küresel bir etkiye sahip olmasında etkili olan unsur hangisidir diyor. Oxford, Cambridge deyince ne akla gelir arkadaşlar? Eğitim, üniversiteler akla gelir. Dolayısıyla Oxford ne şehridir arkadaşlar? Eğitim şehridir. Ha mesela Gebze deseydi sanayi şehri derdim, değil mi? Antalya Bodrum deseydi, Ürgüp deseydi turizm şehri derdim. Zonguldak Batman deseydik madencilik şehri derdik gibi. Ama Oxford arkadaşlar, Cambridge bunlar nedir? Eğitim şehirleridir. Küresel çapta tanınmasının sebepleri eğitimdir. Ama mesela Kudüs'ün inançtır. Az önceki örnekte verdiğimiz gibi yanıt Ceyhan oluyor. Evet, geldik bir sonraki sorumuza arkadaşlar. İlk yerleşmeler. Bunu harita üzerinden anlatmıştık, hatırlayın, videolarını falan da izlemiştik, bu medeniyetlerin eserlerini falan. İlk yerleşmeler Mezopotamya, yani Fırat Dicle arasındaki topraklar. İndus arkadaşlar, İndus neresi? Ee, Hindistan, Pakistan'ın olduğu yer. İndus, Ganj, Hint Yarımadası ve çevresi. Sarıırmak arkadaşlar, Sarıırmak ve Gökırmak var orada. Yangtze Nehri var. Çin medeniyeti ve Nil Nehri çevresinde, yani Mısır medeniyeti. Bunların, yani bu nehirler çevresinde kurulmasında bölgelerin hangi özelliği etkili olmuştur diyor. Ne demiştim? İlk yerleşmeler neyle kurulmuş? Tarımla kurulmuş. İklimleri iyi, verimli tarım toprakları var ve tatlı su kaynakları var. E, gür bitki örtüsü değil. Yani mesela Mısır'da gür bitki örtüsü vardır diyemezsin. Yağışın fazla olması. Mesela ee, bu İnka uygarlığının, Aztek Maya uygarlığının olduğu yerde fazla. Ama Nil Nehri çevresinde ya da Mezopotamya'da kurak bölgeler, yağış fazladır diyemem ama su kaynakları var. Yer şekli engebeli değil, tam tersine önemli bir kısmında yer şekli sade. Deniz kıyısına yakın olan var, olmayan var. İçeride olan var gibi. Ama tarım, yani mantık şu. İlk yerleşmeler, yerleşik yaşama geçiş tarımla olmuştur. Az önce söylediğim şeyi tekrar ediyorum aslında. İklimi iyi olan, tatlı su kaynakları olan, verimli tarım toprakları olan yerlere yerleşmişler. O yüzden doğru yanıt arkadaşlar Bursa oluyor ve böylelikle arkadaşlar kazanım testimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, esen kalın.